Merhabalar, hoş geldiniz. Beyaz TV'de Sürmanşet'tesiniz. Sürmanşet'in daimi konuğu Beyaz TV Genel Yayın Koordinatörü Sayın Osman Gökçek her hafta olduğu gibi bu hafta da bizimle birlikte. Osman Bey, bir kez daha Sürmanşet'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar.
Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailelerine başsağlığı diliyorum. Umarım inşallah Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme komşu olurlar. İnşallah mekanları cennet olur. Bu akşam üzüntülüyüz bu noktada. Ama onlar memleketlerini savunan kişiler, bu memleket için gerçekten canlarını feda etmiş olan bizim aziz şehitlerimiz. Onların bizler için yerleri çok ayrı. Hepsine başsağlığı dileyerek programa başlamak isterim.
Evet, Irak'ın kuzeyinde çıkan çatışmada Pençe Kilit Harekatı'nda 5 askerimiz şehit oldu. 2 askerimiz de yaralandı. Ailelerine sabır diliyoruz, başsağlığı diliyoruz. Milletimizin de başı sağ olsun, şehitlerimizin mekanı cennet olsun diyoruz efendim. Ve sürmanşeti başlatalım isterseniz.
Buyurun.
Gündem hararetli her zaman olduğu gibi. Bugün Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, aslında ilk önemli gündem maddesi bu. Kemal Kılıçdaroğlu bir çıkış yaptı, bir açıklama yaptı ve dedi ki saat 22'de bir açıklama yapacağım, bir kaçışın anatomisini ifşa edeceğim dedi. Ve herkes saat 22'ye kilitlendi ve tam saat 22'de sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Neydi bu açıklama? Bunu sizden alalım.
Yine dağ.
Türgev ve Ensar Vakfı üstünden yurt dışına para kaçırıldığını ifade etti. Ama bunu kimlerin yaptığını kendileri açıklasın dedi. Detaylı bir açıklamaydı. Yine bürokratlara yönelik ultimatomlar verdi. Suç işleyenler varsa bundan bir an önce dönsün dedi. Devamını sizden alalım isterseniz.
Şimdi dağ yine fare doğurdu. Bekledik ki saat 22 olunca herhalde Sayın Kılıçdaroğlu o kadar iddialı konuşuyor ki. Yani hep her programda söylüyorum. Yani öyle önemli bir hadiseyi anlatacakmış gibi bir yaygara koparıyorlar ki. Bakıyorum Twitter'da bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütleri, il ve ilçe örgütleri bu noktada ciddi çalışmalar yapıyorlar. Onlar da zannediyorlar ki genel başkanları düzgün bir şey açıklayacak.
Sanki bu gece bir kaçış var ve onu ifşa edecek gibi geldi aslında, değil mi? Bir kesim böyle düşündü.
Genelde biz Sayın Kılıçdaroğlu'nun kaçışlarla ilgili yaptığı açıklamaları FETÖ'nün televizyonlarında Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelttiği günlerden hatırlarız. Şimdi birazdan onun VTR'si var, vereceğiz. Hatırlarsanız o zamanlarda da Sayın Cumhurbaşkanı'na kaçacak demişlerdi. 15 Temmuz gecesi en önde kaçan kendileri oldular. Sayın Cumhurbaşkanı'na hatırlarsınız o dönemdeki otel sahibi, isterseniz benim çok hızlı bir yatım var, sizi hemen bir adaya götürebilirim diye Sayın Cumhurbaşkanı o dönemde teklifte bulunmuştu. Sayın Cumhurbaşkanı da yani ben oralarda değil öleceksem bu topraklarda öleceğim diye cevap verdi. Ama Sayın Kılıçdaroğlu'nu ise bir belediye başkanının evinde iki tane koltukta televizyon izlerken ki görüntüleri paylaşıp 15 Temmuz'da ne hikmetse öyle mücadele ettiğini Gösterilmeye çalışıldı. Şimdi artık şöyle bir duruma doğru gidiyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde kendisinin biliyorsunuz bir temsilcisi var. İsmi Yurten Özcan. Şimdi bu Yurten Özcan denilen kişi özellikle 15 Temmuz sürecinden önce de özellikle Amerika'da çok ciddi bağlantıları olan, hatta size şöyle söyleyeyim ki 14 Temmuz 2016 günü, yani darbeden bir gece önce Pentagon'a giden bir kişi bu. Şimdi bir gece önce.
Darbeden bir gece önce.
Darbeden hemen sonra ise bakın size çok önemli bilgiler veriyorum. 2 Ağustos 2016 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'na, 3 Ağustos 2016 tarihinde Musevi kuruluşlarının olduğu toplantılara, 4 Ağustos 2016'da ise Michel Rubin, yani eski Pentagon yöneticisiyle özel bir görüşme yapıyor. Ve bu kişi, bu görüşmeleri yapan kişi şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi. Şimdi ben bunları niye anlatıyorum? Çünkü bu konuyla bağlantılı. Bu konularla ilgili Sayın Kılıçdaroğlu'nu evrak anlamında besleyen ve ona bir takım bilgileri ulaştıran kişi bu. Şimdi bu kişinin kimlerle bağlantılı olduğunu görmemiz lazım. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz FARA kayıtları adı altında bir kayıt sistemi var. Yani bu kayıt sistemi özellikle oradaki Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı görüşmeleri şeffaflık olarak nitelendirmek için tüm herkesin bilmesi için bu görüşmelerin hepsini kayıt altına alıyorlar. Yani örnek veriyorum, Duygu Hanım'la görüştüyse görüşmenin detayı nedir? Kiminle görüşmüştür? Nerede görüşmüştür? Bunların hepsi kayıt altında.
Kayıt altında.
2013, 2014, 2015, 2016 ve 2017 yıllarında Henry Barkley, hatırlarsınız Osman Kavala'nın davasındaki Amerika Birleşik Devletleri'nin ajanı olan bir kişi, Türkiye masasında görevli olan bir ajan. Bu kişiyle irtibatlı olduğu zaten FARA kayıtlarında ortadaydı. Yani FARA kayıtlarında da resmi olarak bu kişinin, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi olan Yurten Özcan'ın bu ajanla düzenli olarak görüştüğü zaten kayıtlarda. Bunlar hiçbir şekilde saklanan şeyler değil. Şeffaflık açısından zaten Amerika bunları da söylüyor. Diyor ki biz bu kişiyle görüştük.
Bunlar kayıtlı, belgeli.
Kayıtlı. Bunları Cumhuriyet Halk Partisi bilmesine rağmen, hatırlayın o zaman 15 Temmuz'dan sonra Sayın Mevlüt Çavuşoğlu meclis kürsüsünden Yurter Özcan'ın FAV kayıtlarında Henry Barkley ile birlikte yapmış olduğu görüşmeyi söyledi. Cumhuriyet Halk Partiler ses çıkartamadılar. Şimdi bu kişi Ensar ve Türgev'le alakalı olarak bir iddia ortaya attırdı. Kime? Sayın Kılıçdaroğlu'na. Şimdi bakın gelelim size o mevzuya. Niye dağ fare doğurdu diyorum. Şimdi Ensar Vakfı ile Türgev beraber Türken diye bir vakıf kuruyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde kuruluyor bu vakıf. Bu vakıf ne işe yarıyor? Örnek veriyorum, buradan Amerika Birleşik Devletleri'ne öğrenciler gidiyorsa, Türk öğrenciler. Bunların oradaki barınma, okuma konularında yardımcı olup Türk öğrencilerle işbirliği içerisinde çalışıyorlar. Şimdi bu olay nasıl Sayın Kılıçdaroğlu'nun eline geliyor ve bu hale geliyor diye izleyicilerimiz soruyor olabilir. Şimdi onun cevabını vereceğim. Amerika'da işte bu öğrenciler oraya gidip eğitim görürlerken Amerika Birleşik Devletleri'nde Adalet Bakanlığı bundan 9 ay önce diyor ki siz buradaki yaptığınız faaliyetlerde Türkiye Cumhuriyeti'nin lehine, yani onun adına bir faaliyet gösteriyor durumundasınız diye sizi görüyoruz diyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz, yani işte bu Sputnik'te vesaire diğer yerlerde de oldu. Bir devletle bağlantılı olarak işbirliği içerisinde iş yapan kuruluşlarla alakalı oranın bakanlıkları bu konuyla ilgili araştırma yapıyorlar. Ve diyorlar ki siz devletle işbirliği içerisinde yapıyorsunuz. Burada Türkiye Cumhuriyeti ile işbirliğiniz var. Bu öğrencilerin de yarın bugün hükümet lehine, yani Türkiye Cumhuriyeti adına çalışma faaliyetleri olabilir. Bununla ilgili bir araştırma yapacağız diyor. Bunun üstüne yapılan bu araştırmalar neticesinde siz buraya işte nereden para geliyor, kimlerden gönderiliyor vesaire, bunların hepsinin araştırmaları yapılıyor. Bu araştırmalarda yalnız bilinmek bir olay var. Mesela siz Türgev'e veya Ensar'a bu noktada bir bağış yapacaksanız şöyle bir bağış yapabilme şansınız var. Ben Amerika Birleşik Devletleri'nde okuyacak öğrenciler için bağış yapıyorum deyip para gönderebilme şansınız oluyor. Şimdi orada New York'ta çok büyük bir yurt yapıyor. Bu iki vakıf birlikte. Şu anda hatta 20. katına kadar da gelmiş durumdalar. Yani buradaki bu yapılan yurdun yeriyle buradaki eğitimde tamamen Türkiye ile alakalı, yani buradan giden öğrencilerimizin orada barınması veya eğitim görebilmesi adına faaliyetler yapılacak. Ayrıca bir de şu faaliyetler var. Oradaki bulunan Amerika'daki öğrencilerin, yani yabancı uyruklu öğrencilerin de biliyorsunuz dünyada Türkiye'nin aleyhine de çok ciddi olarak faaliyetler gösteriliyor. Bunların tam tersi olduğunu gösterebilmek için o öğrencileri Türkiye'ye getiriyorlar. Ve onların da burada nasıl bir hayat yaşadığımızı, buradaki üniversitelerin durumunu, işte tarihi yerlerimiz vesaire, bunlarla ilgili oradaki öğrencilere de bilgilendirme yapıyorlar. Tabii bunun için bir para harcıyorlar normal olarak. Ama şimdi bu gönderilen paraların hiçbir tanesi Veya oradaki görüşülen Adalet Bakanlığı, yani Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı ile yapılan görüşmelerin hiçbir tanesi gizli kapaklı değil.
Kayıt dışı değil diyorsun.
Yani şimdi örnek veriyorum, belirli miktarlarda para söyleniyor. Miktarların ben ne kadar olduğunu bilmiyorum.
Çok büyük miktarlardan bahsetti aslında Sayın Kılıçdaroğlu.
Şimdi şöyle bir şey düşünelim Duygu Hanım. New York'ta 20 katlı bir yurttan bahsediyorsak zaten bu yurt için zannediyorum çok ciddi miktarlarda bir para harcanması lazım.
Evet ama bahsettiği rakam bir bağış gibi değil yani, sanki onu aşan bir durumdan söz ediyor.
Şimdi oradaki iş adamlarının şimdi bir para kaçırmaktan bahsediliyor.
Hı hı.
Allah aşkına Amerika Birleşik Devletleri'nin 9 ay önce Adalet Bakanlığı'nın sorguyla, ki bunlar da FAV'a kayıtlı, yani FARA'ya kayıtlı. Burada durum şu: siz yine yaptığınız bu görüşmelerle ilgili, yaptığınız bu konuşmalarla ilgili Amerika'daki yine bu şeffaflıkla alakalı olan durumda bu görüşmelerin hepsi kayıt altında.
Hı hı.
Yani sizin gayri resmi yapmış olduğunuz bir durum olmuş olsa zaten bunlar kayıt altında olmaz. Veya Amerika Birleşik Devletleri sizin bu gayri resmi yaptığınız işlemle alakalı size bir işlem uygulaması lazım. Öyle değil mi?
Elbette.
Herhangi bir işlem de yok.
Hı hı.
Yani şimdi Türkiye için öğrenci okutmak için yurt dışında yurt yapılıyor. Bunun için bağışçılardan alınan paralar tabii ki oraya gönderilerek o yurtlar yaptırılıyor. Yapılan bu yerlerle alakalı diyor ki bu para kaçırmak için bu iş yapıldı.
Hı hı. Ve şöyle bir iddiası da var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ailesiyle iç meseleleri bu. Bunu ben açıklamayacağım, onlar açıklasın diyor. Bunu bir ailevi mesele olarak değerlendiriyor.
Şimdi benim bildiğim kadarıyla şu anda TÜRGEV'in başında bulunan kişilerin Sayın Cumhurbaşkanı'na bir akrabalık bağları yok.
Hı hı.
Oradaki bulunan kişiler. Benim bildiğim kadarıyla bu böyle. Ama Sayın Kılıçdaroğlu şimdi bunu biliyorsa bunu da açıklaması lazım. Demesi lazım ki, şimdi ben bilmiyorum çünkü. Benim onun kadar işte benim Yurter Özcan gibi Amerikan ajanlarıyla çok ciddi sıkı fıkı bağlantısı olan bir adamım yok.
Hı hı.
Onun var. Varsa bu isimleri açıklaması lazım. Yani şimdi öyle bir töhmet altında aslında bırakıyor ki burada hem Amerika Birleşik Devletleri töhmet altında bırakıyor, hem Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bu vakıf sahiplerini bırakıyor.
Hem Türkiye Cumhuriyeti'nin. Hı hı.
Yani şimdi siz şunu mu demek istiyor o zaman Sayın Kılıçdaroğlu? Amerika insanların kara parasını ya da kaçak paralarını götürüp aklama merkezi haline getirdi gibi bir iftira da aslında işin içerisinde söz konusu.
Hı hı.
Şimdi bence burada sadece bu değil. Amerika'ya karşı da yöneltilmiş olan burada bir çok farklı bir konuşma var. Şimdi zaten bu sorulsa belki dernek yetkilileri diyecek ki ya 9 ay önce bizi Amerika Adalet Bakanlığı bizimle bu konular hakkında görüşme yaptı. Bu yurda gelen paraların nereden geldiği, buradaki yapılacak faaliyetler, bizim devletle olan ilişkilerimiz varsa yoksa bunlarla ilgili sorgulamalar yaptı ve biz bu cevapları verdik diyecek.
Hı hı.
Böyle bir şey yok. Bugün bakıyorum diyor ki öğrenciler hemen oradan ayrılın. Belediyelerimiz hemen bu işe koyun ve onları diyor Belediyelere alın diyor. Niye? Öğrencileri oradan ayağa kesilmek isteniyor. 10 bine yakın öğrenci var. Şimdi ben burada bir vakfın da zaten savunuculuğunu yapacak durumda değilim. Bunu da çok açık olarak söylemek isterim. Ama burada şöyle bir durum var. Vakfın Türgev veya Ensar veya başka isimde olan bir vakıf olmasının önemi yok. Bir vakıf gayri resmi bir iş yapmıyorsa, gayri meşru bir iş yapmıyorsa, siz sırf sizin ideolojinizde değil diye Türkan Saylan Vakfı olmuş olsaydı bu vakıflardan bir tanesi hiçbir suçu yoktu. Alkışlıyordunuz. Ama şimdi bu sizin ideolojinizde bir yer olmayıp da New York'ta yurt yapıp orada öğrencileri okutmak için bir faaliyet içerisine girdiği zaman vay efendim bu iş nedir, bu nedir, ne değildir diye hemen konuşmaya başlıyorsunuz. Ya bunun bağışçıları bellidir, kimler bağış yapmıştır. Bu bağışçılar da belki yarın bugün çıkar der ki ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım. Bunda ne var der yani yanlış olan bir şey. Yurt dışında yurt yapılıyor. Türk öğrenciler gidiyorlar o yurtta kalıyorlar. Biz de buraya bağış yaptık der. Bunda ne var?
Evet, bir iddiası var. Buna da elbette bir cevap gelecektir.
Yani o kadar çirkin şekilde iftiralar atılıyor ki Man Adası dosyasında ceza aldı kendisi. Şimdi kalkmışlar halen bu işleri sürdürmeye devam ediyorlar.
Çok önemli iddiaları vardı o davayla ilgili.
Şimdi bir sürü iddia attılar. 128 milyar nerede, nerede, nerede? Hani? Hani ispatınız? Hani elinizdeki belgeleriniz? Bakın böyle çamur at, izi kalsın siyaset şekli Türkiye'de çok iyi bir şey değil. Ben iyi olarak görmüyorum. Yani bunun aynısı AK Parti de onlara yapabilir. Milliyetçi Hareket Partisi de yapmaya kalkabilir. Yani bu şey, bir şey iddia ediyorsanız bunu ispat edeceksiniz.
Ya bir şey iddia ediyorsanız bunu ispatla mükellefsiniz, evet.
Şimdi siz Man Adaları'yla ilgili konuştunuz, konuştunuz. Davayı Sayın Cumhurbaşkanı kazandı. Şimdi de çıkıyorsunuz bu konuyla ilgili konuşmaya kalkıyorsunuz. Maalesef böyle bir durumdayız. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun aslında buradan şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Cumhurbaşkanı adayı da olmak isteyen bir kişi. Vatandaş proje bekliyor. Siz bir yalancı araştırmacı gazeteci sıfatına bürünmeye kalkarsanız toplum nezdinde de bence çok ciddi olarak bir itibar kaybına yol açar bu iş. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun bunun yerine ya ben Türkiye'ye şu kadar daha rüzgar enerjisi, şu kadar daha nükleer santral veya şu kadar daha doğalgaz çıkartacak projeler koyuyorum demesini çok daha faydalı buluyorum ülkemiz adına. Öyle saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz ki Duygu Hanım akşama kadar. Neymiş efendim? İki tane vakıf almışlar parayı da Cumhurbaşkanı yurt dışına kaçacakmış. Kaçmak için de bu vakıfları kullanıyormuş. Ya gerçekten buna kargalar güler. Niye Katar'a değil de Amerika'ya götürüyormuş? Çünkü orada onları hukuk koruyacakmış.
Demek ki oraya ya her kelimesinde bir yanlışlık var. Eğer Amerika'da hukuk onları koruyacaksa demek ki hukuksuz bir hareket yapmıyorlar. Eğer sizin <laughs> mantığınızda iş devam ediyorsa. Her kelimenin altında maalesef boşluk var ve saçmalık var. Umarım bu tavırlarından vazgeçer. Bakın ben yine söylüyorum. Ben ne TÜRGEV'in ne Ensar'ın savunucusunu yapmak için bunu söylemiyorum. Onların benim de savunmama ihtiyaçları olduğunu da düşünmüyorum. Kalkarlar. Gerçekten ellerinde bir belge varsa, gerçekten böyle bir yanlış yapılan bir iş varsa, ya bu ülkenin savcıları var. Amerika'da da var. Yani yanlış bir şey yapıyorlarsa orası da bununla ilgili bir müdahalede bulunabilir. Hem Amerika'yı hem Türkiye'yi hem vakıfları töhmet altında bırakmanın bir anlamı olmadığını düşünüyorum.
Evet, peki bakalım buna nasıl bir cevap gelecek AK Parti kanadından, onu da bekliyoruz. Evet. Şimdi bir hatırlatma da yapmak isterim efendim. Programlarımızın tekrarlarını Osman Gökçek YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Osman Gökçek'in videolarını da oradan takip edebilirsiniz diyelim. Ve geçelim bir diğer konuya.
Peki bir şey atladık aslında. Sayın Kılıçdaroğlu'nun hani kaçacak kaçacak lafı vardı ya.
Buyurun. Hı hı. Kaçış anatomisi diyor.
Kaçışla ilgili. Hatırlar mısın? Samanyolu TV'de bir görüntüsü vardı. Bir onu izleyelim mi?
İzleyelim, bir verelim bakalım görüntüleri.
Bakalım neymiş.
Emin olun, yurt dışına kaçmaktan başka bunun başka bir çaresi yoktur. Erdoğan için söylüyorum. Kaçsa da onu bu ülkeye getireceğiz.
Yurt dışına kaçmak derken niye kaçsın?
Kaçacaktır efendim. Yargılanacak bu. Bunun kurtuluşu yok.
Evet, kaçacaktır, kurtuluşu yok diyor.
Vallahi 15 Temmuz gecesi kimin kaçtığını gördük. Bu 15 Temmuz'dan önce yapılan konuşmalar. FETÖ'nün televizyonunda.
Yani sürekli böyle bir şey atıyor ortaya, böyle bir iddia atıyor.
Kaçacak. Kaçacak. Aslında bunlar taktik. Yani biraz sonra Sayın Meral Akşener'in bu Abdülhamit Han'la alakalı söylediği mevzuya geldiğim zaman aslında tarihin nasıl tekerrürden ibaret olduğunu da herkese ispatlayacağım.
Hı hı.
Yani o günkü sloganlarla, o günkü söylentilerle, o günkü yapılmak istenenlerle bugünküler nasıl yan yana koyulduğunda bu kadar mı benzerlik gösterir diyebileceğimiz görseller getirdim. Biraz sonra bunları da kıymetli izleyicilerimizle paylaşacağız.
Hı hı. Evet, şimdi geçelim bir diğer konumuza dedik. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Canan Kaftancıoğlu'nun ceza almasıyla birlikte Bursa'da gerçekleştirilecek olan Milletin Sesi mitingi Maltepe'ye alındı.
Evet.
Ve miting Maltepe'de gerçekleşti. Sanatçılar bu mitinge çok katkıda bulundu. Ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun aslında geçmiş dönemde Cumhurbaşkanlığı programlarına katılan sanatçılarla ilgili bir çıkışı vardı. Yalakadan sanatçı olmaz diye ifadeleri vardı. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'na ve Sayın CHP'ye destek veren sanatçılar var. Önce o sanatçıları bir izleyelim, üstüne konuşalım isterseniz. İzleyelim lütfen.
21 Mayıs Cumartesi günü saat 18'de bu ülkenin bütün vicdanlı insanlarını Maltepe'ye bekliyoruz. Unutmayın, kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
21 Mayıs saat 18 Maltepe Milletin Sesi mitinginin ülkemizin özgür, demokrat, hukuka inanan, laik, çağdaş sesine umut dolu bir ses olmasını diliyorum.
İstediğimiz tek şey hak, hukuk, adalet, özgürlüğün, aydınlığın, eşitliğin rüzgarını, halkımızın, milletimizin sesini duyurabilmek için 21 Mayıs saat 18'de Maltepe Meydanı'nda buluşuyoruz. Koşumuz güzel günler için olsun.
Adaleti, özgürlüğü, umudu getirmek için, halkımızın sesine ses olmak için 21 Mayıs Cumartesi günü saat 18'de Maltepe mitinginde buluşalım.
21 Mayıs saat 18'de Maltepe'de bütün devrimciler, emekten yana olanlar ve sosyalistler özgürlük, barış ve demokrasi için orada olmalılar.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi sanatçılar CHP'ye destek vermiş ve halkı CHP mitingine çağırmış. Milletin Sesi mitingine.
Yalaka mı bunlar?
Şimdi ben size onu soracağım. Bir sanatçının gönül verdiği partiye destek vermesi yalakalık mıdır?
Bilmiyorum. Bence değildir.
Peki Sayın Kılıçdaroğlu geçmişte bunu böyle adlandırıyor ama kendi mitinglerinde böyle bir tablo çıkıyor ortaya.
Şimdi şöyle bir durum var. Farkındaysanız Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticilerinde çok ciddi bir kibir olayı var. Ve kendilerini çok yüksekten görme, halkı tam tersine çok aşağıda gören bir zihniyet hakimdir. Bu zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihiyle birlikte hep böyle gelmiştir. Bundan sonra da böyle gidecektir. Mesela biz bunu çok kısa bir süre önce Sayın Ekrem İmamoğlu'nda da gördük. Söylemlerinde, laflarında. Şimdi bugün de mesela Sayın Kılıçdaroğlu'na bakıyorum. Kendisini destekleyen sanatçılar çağdaş, uygar, laik sanatçılar. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nı destekleyen sanatçılar yalaka sanatçılar. Şimdi böyle bir ayrımın olabilmesi mümkün değil. Mesela kendilerini destekleyen tetikçi medya onlar için özgür medya. Ama kendilerini desteklemeyen medya yandaş medya. Şimdi her konuda bu şekilde insanları maalesef Türkiye'de kutuplaştırıyorlar. Ha ben zaten başından beri hep söylüyorum. Tabii ki sanatçılar da bu ülkenin bir bireyi, bir vatandaşı, istediği partisini destekleyecek propagandasına da katılabilir. Ama bence katılmamalı. Ya ben bunu AK Parti'yi destekleyenler için de aynısını söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekleyenler için de aynısını söylüyorum.
Bence sanatçılar siyasete karışmamalı. Bizim gözümüzdeki o sanatlarıyla her zaman anılmalı ve o şekilde onlar için bir düşüncemiz olması lazım. Tamam, belki Selda Bağcan için bunu diyemeyiz. Zaten onun ideolojik olarak bir sanatçı pozisyonunda olduğunu biliyoruz. Mesela Edip Akbayram da öyle, Zülfü Livaneli de öyle. Yani bunu söyleyebiliriz.
Aslında siyaset için de önemli figürlerdir.
Yani, evet. Mesela Levent Üzümcü için bunu, evet, Levent Üzümcü için bunu söyleyemem.
Çünkü kitleleri sürüklüyorlar sanatçılar.
Yani Levent Üzümcü'nün ne olduğu belli değil. Ama mesela diğerlerine bakıyorsunuz.
Hı hı.
Tamam, Selda Bağcan, Edip Akbayram, Zülfü Livaneli. Bunlar artık belirli bir görüşün, belirli bir ideolojinin tam tersine tam onların sanatçıları haline gelmişler. Yani belki de varlıklarını tam tersine o ideolojilere borçlular. Ama onun dışında geri kalanlarda mesela Berna Laçin'e bakıyorum. Yani bir şey diyemiyorum yani. Her tarafı ideoloji olsa ne olur diyorum. Ama şimdi bunların hiçbirisine yine bizim yalaka deme gibi bir şansımız yok. Yalaka dediğimiz takdirde hakikaten çok kırıcı da olmuş oluruz. Yanlış da bir ifade kullanmış oluruz. Umarım Sayın Kılıçdaroğlu da herhalde bu kullandığı tabirden dolayı inşallah üzülür. Ve bu konudan dolayı da belki bir pişmanlık haline girer ama böyle bir şey yapacağını pek de zannetmiyorum.
Evet, biliyorsunuz bu miting çok ses getirdi, çok tartışıldı. İşte mitingde devasa bir sahne kuruldu. Kocaman bir Sayın Kılıçdaroğlu resmiyle karşı karşıya kaldık. Büyük bir sahneydi. Bu sahnede işte Atatürk'ün portresinin olmaması konuşuldu. Televizyonlarda görmedik onu. Bir tarafıyla eleştirildi neden yoktu diye. CHP'nin kurucusu Atatürk'ün portresinin olmaması CHP'lileri de rahatsız etti. Biraz buna değinelim. Bu mitingde çokça şey yaşandı.
Sizce gerçekten CHP'leri rahatsız mı etti?
Bir kısım CHP'li buna itiraz etti. Neden yok sahnede diye.
Bence pek artık CHP'liler rahatsız olmuyor. Bence Mustafa Kemal Atatürk CHP'den zaten tasfiye ediliyor.
Hı hı.
Ya bunu
Ama CHP'de Mustafa Kemal Atatürk'e gönül veren bir kesim olduğunu da biliyoruz.
şimdi nasıl gönül veriyorlar ben onu anlayamıyorum. Şimdi hem Mustafa Kemal'e gönül verdiğini söylüyor Cumhuriyet Halk Partililer.
Hı hı.
Hem de Mustafa Kemal'in itleri diye hitap eden Sakık'la Ekrem İmamoğlu fotoğraf çektiriyor, hiçbir şey demiyorlar.
Hı hı. Peki bu Canan Kaftancıoğlu ve ekibiyle ilgili bir durum olabilir mi?
Veya Canan Kaftancıoğlu zaten Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri lafına çok alerjisi olan, militarist bulan bir kişi.
Hı hı.
O kişi de şu an CHP'nin İstanbul İl Başkanı. Cumhuriyet Halk Partililer de onların Canan Kaftancıoğlu'nun arkasında çalışıyorlar. Neden rahatsız olsunlar ki? Bence CHP'de Mustafa Kemal Atatürk'ün artık tasfiye edildiği, silinmeye başladığı bir döneme girdik. Ve iş tam tersine dönmeye başlıyor. Adana'da AK Parti Gençlik Kolları Genel Merkezi'nin yapmış olduğu programda, Allah rahmet eylesin, orada da 3 kardeşimiz hayatını kaybetti.
Hı hı.
Ailelerine başsağlığı dilerim.
Allah rahmet eylesin.
Programda Allah rahmet eylesin. O programda Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini görebilirsiniz. Yani artık AK Parti Mustafa Kemal Atatürk'e sahip çıkar ama tam tersine CHP'de de tasfiye eder bir pozisyona geldi.
Hı hı.
Ya bunu görüyorsunuz. Allah aşkına beni izleyenler şu anda kızabilir, bana bazı şeyler söyleyebilir.
Ama iki görseli açın bakın. Hepinizin önünde internet var. Şimdi eşine, yanındaki işte belki eşiyle birlikte izleyenler, bana kızanlar da olabilir aranızda CHP'lilerden. Ben yalan söylüyorsam açın görsellere bakın. Nerede Mustafa Kemal'in resmi? Sayın Kılıçdaroğlu geçmişle hesaplaşacağız diyordu. O zamanlar yapılan hatalar var diyordu. Mesela Dersim'le alakalı yapılan hatalar vesaire, o da kabul etmeye başladı. Ben yavaş yavaş Mustafa Kemal'in Cumhuriyet Halk Partisi'ne tasfiye edileceğini düşünüyorum.
Peki.
Evet.
Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak. Evet, bu mitingde bir vatandaş sahneye çıktı ve orada yoksulluktan dem vurdu. Ayağında bir hanım terliği olduğunu söyledi. Daha sonra bir dönem bir hanım terliği giydim. Daha sonra çöpten bir terlik buldum, onu giydim. Eskiden çöplerden domates toplardım ama şimdi domateslerin fiyatı da çok yükseldi. Artık çürük domates bile bulamıyoruz dedi.
Dedi.
Sonrasında bakın aslı ne çıktı hikayenin, bir izleyelim.
Daha geçen günler avrat ayakkabısından geziydim. Burada çöpün dibinden buldum. Bundan geçim edeyim.
Yoksulluk çektiğini söyledi. Çilingir sofrasında görüntüleri çıktı.
Artıkları toplayarak biz ondan geçim ediydik. Şimdi domates oldu 20-25 milyon. O ezik domatesi de atmıyorlar artık.
CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu Maltepe mitinginde maddi sıkıntısı olduğunu iddia eden bir şahsı sahneye çıkardı.
Daha geçen günler avrat ayakkabısından geziydim. Burada çöpün dibinden buldum. Bundan geçim edeyim.
Ancak mağdur edebiyatı yapan vatandaşın foyası çok geçmeden fotoğraflarla ayyuka çıktı. CHP'nin Nusret Güllü isimli şahıs üzerinden yaptığı ucuz tiyatro büyük tepkiyle karşılandı.
Burada çöpün dibinden buldum. Bundan geçim edeyim.
Evet, çöpten bulduklarıyla hayatını idame ettirdiğini iddia eden bir vatandaş. Sonrasında farklı görüntüler yansıdı.
Mavi saçlı hanımefendi de mi çöpten bulmuş diye merak ettim resimdeki. Beraber oturmuşlar.
Hı hı.
Sohbet ediyorlar. Hiç çöpten bulmuş gibi değil mavi saçlı hanımefendiyle oturduğu sofradaki yiyecekleri, içecekleri, ortamı hiç öyle bulmuş gibi değil. Bakın. Bunun bu yalan edebiyat, bu yapılanların hepsine gerçekten şiddetle karşı çıkıyorum. Gerçekten ülkemizde çöpten ayakkabı bulup giymek zorunda olan bir vatandaşımız da olabilir.
Hı hı.
Bakın olabilir.
Elbette yoksul pek çok vatandaş var ülkemizde.
Olabilir. Bunu olmaz diyemeyiz. Düşmez kalkmaz bir tek Allah'tır. Kimin ne olacağını bilemeyiz. İnsanlar iflas etmiş olabilir, sıkıntıları olabilir, problemleri olabilir. Bakın buna bir şey söylemiyorum.
Şu an ekonomik bir kriz yaşanıyor.
Evet.
Zaten bu tip vatandaşlar var.
Ekonomik sıkıntı çekebilir. Ya herkesin bu konuyla ilgili sıkıntıları olabilir. Ama siz böyle sıkıntısı olmayan bir kişiyi ekrana çıkarıp
Hı hı.
O kadar insanın önünde çıkartıp yalan söylemeye utanmıyor musunuz ya? Yazık günah değil mi bu millete? Yani sizin bütün işiniz bir algı operasyonuyla iş götürmek. 28 Şubat'ta alıştığınız bu yöntemler daha sonra FETÖ uyguladı. Şimdi de maalesef Cumhuriyet Halk Partisi tarafından vatandaşa yalan yere bu şekilde görüyorsunuz bir tiyatro izletiyorlar. Şimdi bunun için hiç kimse özür diledi mi vatandaşlardan? Hayır. Onu oraya çıkartan kişi görevden alındı mı? Hayır. Bu kaçıncı defa? Başörtülü olmaz, başörtü takar. Başörtülerin aleyhine sanki başörtülü bir birey gibi AK Parti'nin aleyhine gibi konuşuyor gibi yapar. Bakarız ki kişi başörtü takmıyormuş. Ben AK Parti teşkilatına üyeyim, istifa ediyorum, size geçiyorum der. Bakarız kişi AK Parti'ye hiçbir zaman üye olmamış. Biz yoksuluz dediği birçok vatandaşı Veli Ağababa Cumhuriyet Halk Partisi'nin önünde çıkarttı ve konuşma yaptırttırdı. O kişilerin çilingir sofralarında fotoğraflarını yayınladık. Yani neden vatandaşı sürekli aldatıyorsunuz? Niye sürekli yalan söylüyorsunuz? Gerçekten biri mağdur olur anlarım. Hatırlayın, çöpten ekmek topluyor diye bir teyzemizi gösterdiler. Sayın Kılıçdaroğlu da onu konuştu. Teyze dedi ki ya ben hayvanlar için oraya yiyecek koyuyorum, niye yalan söylüyorsunuz dedi. Ben çöpten falan yemek toplamıyorum dedi. Ya sürekli bu yalanlarla karşılaşmaktan millet sıkıldı.
Bu tiyatroya neden ihtiyaç duyuluyor aslında? Çok merak edilen bir konu.
Ya istediği manzaradaki insanları bulamıyorlar.
Sizin dediğiniz gibi evet, yoksul
Ya da bulsalar da o insanlar belki konuşmak istemiyorlar.
konuşmak istemiyor.
O da olabilir. Ama dediğim gibi, peki bunun olması sizin yalan söylemeniz anlamına gelir mi? Öyle böyle bir saçmalık olur mu? Tamam işte yani zamanında Gezi Parkı'nda 5000 tane yalan atarak bir organizasyon yapıp işte insanları bir galyana getirmeye çalıştılar. Çok az da olsa kısmi olarak başarılı olmaya da durumuna da geldiler. İşte ekonomide zarar verdiler vesaire falan. Yine aynı şekilde bir atmosfer oluşturmaya çalışıyorlar ama hep böyle yavaş yavaş deniyorlar. Allah'a hamdolsun vatandaş da tutmuyor.
Evet.